Zannediyorum Sayın Ecevit e, biraz panikte.
Neyin paniği?
E, e, tabii seçime gidilirse D S P yok olacak. Ama yani buna üzülmeye de gerek yok Allah'ını seversen yani. Sayın Ecevit verdiği kadar zararı verdi memlekete. O bakımdan peki kendisi iyi şeyler yapacağım diye düşünüyor. Bugün T R T'de şey demiş, işte işçinin, esnafın, köylünün refahını arttırmak için planlarım var <laughs> demiş. Ya böyle komedi olmaz ama neyse artık.
Niçin komedi geliyor size bunlar? Yani yıllardır bu ülkede başbakan Sayın Ecevit.
Bunlar, bunlar, bunlar komedi, bunlar tabii komedi canım. Yani Sayın Ecevit kadar beceriksiz bir adam, her geldiğinde bu memleketi perişan etmiş bir adam, hiç çekinmeden, madem bu fikirlerin var yürürlüğe koy kardeşim. Niye koymuyorsun? Yani bu, bu hükümet beş senedir. Yani Türkiye çok talihsiz bir ülkedir. Yani uzun süredir, kırk küsür senedir, tabii elli altmış arasını ayırıyorum ben. elli altmış arasında Demokrat Parti'nin elli beş sonrası bazı yanlışları olmuştur. Onu da söylüyorum. elli beş altmış arası hataları olmuştur politik olarak ama elli altmış arası Türkiye'nin nefes aldığı bir dönemdir. Ondan sonra biz hep kötü yönetildik. Ama kimi yüzde elli kötü yönetti, kimi altmış, kimi yetmiş, kimi doksan. Bunlar yüzde yüz. Yani bunlar bir felakettir. Şimdi bunlar da yeni değildir biliyorsunuz. doksan yedide geldiler bu Refah Yol devrildikten sonra, yirmi sekiz Şubat'tan sonra ve her sene bu memleketi rezil ettiler. Hep bir kulp buldular. Arkasından o kulbu şişiren bir medya buldular arkalarında. Şimdi milletimiz unuttuğu için, şimdi şimdi değil bir dakika.
Ama şimdi medya da başbakanın karşısında, yani başbakan rahatsızlandığında Ecevit çekilsin diyenler de yine medya içerisinde.
Şunu, şunu Gökhan Bey anlatayım. Şunu anlatayım bakın, tamam o zaman öyleydi. Hatırlayalım. Çok hatırlayalım. Gayet basit. doksan yedide ekonomi kötüye gitti. Hatırlıyor musunuz? O meşhur Zekeriya Temizel reformları herkes alkışladı. Bütün medyayı hatırlamıyor musunuz?
Nereden buldun yasaları?
doksan yedinin ikinci yarısında, sonbaharda Zekeriya Bey bu tasarıyı hazırladı. Hükümet tasarısı, çoğunluğu var. Bat, batma o zaman başladı. Yani doksan sekizde yürürlüğe girdi ama böyle bir kanunun lafı bile sermayeyi ve iş hayatını ürkütür. Ne dediler biliyor musunuz doksan yedideki çöküntü için? Uzak Doğu krizi dediler. Hiç Uzak Doğu'da kriz vardı ama bizden alakası yoktu. doksan sekizde gene rezil ettiler memleketi. Ne dediler? Rusya krizi dediler. Geldik doksan dokuza. doksan dokuzda hükümet on sekiz Nisan'da yenilendi. Ama yine memleketi rezil ettiler. Deprem dediler. Hatırlamıyor musunuz deprem yüzünden? <laughs> Ben size bir şey söyleyeyim. doksan dokuzun ilk altı ayında biliyor musunuz milli gelirdeki gerileme yüzde yedi buçuktu. altı ayda deprem yoktu ki.
Bir de depremde milli gelir öyle önemli bir fabrika çökmezse düşmez, artar. Çünkü harcama yapılır. Yeni inşaatlar yapılır. Son üç senede ondan sonraki I M F programlarında da mahvettiler. Yani bugün Türkiye'nin düştüğü durum hayal edilemez kadar kötüdür. Siz size beş sene evvel birini çağırsaydım ben, ya çok kötümser bir adamı çağırsaydım, bu kadar kötü bir senaryo aklından geçmezdi. Ve böyle bir başbakan çıkıyor, ben diyor planlarım var diyor, <laughs> İşçi köylünün durumunu düzelteceğim, öldürmüşsün adamları, sürünüyorlar.